Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl video silinir onu göstereceğim. Aslında bu hem e, video atıp hem de video silmek. Bazenleri video atanlar silinmiyor. Bakın arkadaşlar. Burada e, bir yer vardı, bir dakika. Şöyle bir basalım. Evet, bakın arkadaşlar, burada hemen şöyle paylaşa tıklayalım. Ay. Buraya arkadaşlar falan şey yapabiliyorsunuz. İptal etmek diyorsunuz. Ay pardon. Durdurmak diyorsunuz. Bakın şuradaki çöpün yanındaki yere tıklıyorsunuz. YouTube'a tıklıyorsunuz. Başlık ne olsun arkadaşlar? Bla bla olsun. Ya da işte random. Açıklamaya da böyle falan bir şeyler yapalım. Hemen göndere basıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Yüklemeyi sil diyor. Burada da arkadaşlar, burada da sil diyor. Oradan bakabiliyorsunuz. Ben bunu hemen bir sileyim. Evet, sildim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.